Ha, tamam. <laughs> Tamam boş ver, böyle oynarım değil mi? Lan. Brawl Stars'a girdim. <laughs> Ben onun için ha çıktı tamam. Hesabımı göstermeyeyim bir dakika. Tamam şöyle. Gireceğim mi?
Bir şu oyuna bana yemin yükledim.
Tamam bak. Nasıl?
Giriyorum.
<laughs> Biraz da Minecraft oynayalım mı? Ben
<laughs> Oğlum Minecraft'ta şimdi öldürmüyorum.
<laughs> yüzde yüz yüzde yüz atar seni bence.
Köydeyken hiç girmedim ben. Köydeyken hiç girmedim.
Bak şeyim nasıl? Ama ben dün yaptım.
Onu ne yaptın?
Bak kulübüm, kuzenimin.
Hı. Ben o zaman dün Brawl Stars'a girmedim. Oha, mega tutulmuş.
Sınıf arkadaşım. Of yuh şunlara. Bunu ne ara çıkardı? Ben Deniz'in hesabına gireyim mi? Gireyim bekle. Heh, girdim. Arkadaşlar arkadaşımın hesabına girdim.
Benim değil değil mi?
Uy, doksan sekiz elması vardı. Ben. Bunun hesap oluşturma tarihi bak. iki bin yirmi ama bir, birkaç yıl ara vermiş. Öyle diyor da ben inandım mı? Bilmiyorum.
Kaç efsane var?
İki. Bak bir arkadaşım var. Bunda var mı? Kendi ana hesabım, kendi hesabıma geçeyim de. Bak bir arkadaşım var.
Hı hı.
Hangi hesap? Ha şey hesap. Bak. Nerede o? Heh, bak. Bak. Osman sınıf arkadaşım.
Ali Osman Belli.
Bak. Bum! <laughs> Kiti var. Bu. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Hepsi var. İlk efsanesi Amber. İkincisi Cordelius. Üçüncüsü bu. Ha, bu da var. Bunları şey, bu arada şu iki karakteri artı sen kutular kutular sezonunda bir yedi kutudan çıkarmış herhalde.
Kanka ben hükümdarlık açmadım ya. O sezon oyunu bıraktım.
Ha, bir dakika bir dakika hemen bir takım oluşturacağım.
Oğlum şey çok güzeldi. yedi Mega Tutu kırk yedi star hediyesi.
Bir dakika nerede o?
Keşke öyle. Sonra dükkanda seksen tane karakteri bedavaya veriyorlar.
<laughs>
Düşünsene öyle bir şey olduğunu.
Oha. Sen hangi kulüptesin?
Bakayım. Senin herhalde.
Spotify.
İşte Popitay, ben onu söyleyeyim.
Spotify.
Restful Pexit.
O, o şeyle mi çıkardın?
Ben dün ef... Ha. Ben dün efsane çıkardım ve bu çıktı. <laughs> Benim şans. Yo, dünden önceki gün.
Sonra ben şeyle çıkardım diyorum, biliyor musun?
Ha Allah. Aşamalı.
Ne o?
Tövbe estağfurullah. Bak sana gülüyorum çünkü <laughs> hükümdar Rico nasıl yok ya bak. Bak.
Göstermiş.
Tamam.
Sen şunu izledin mi?
Niye?
Ben Oray Bey değilim. Onu, benim kanalımda değil de gördün mü hiçbir yerde? Bunun buna benzer bir tane daha tostum var ya.
Hayır.
Nerede Liton?
Rico yok.
Liton.
Ana bu mu var?
Bak bu.
O ne? Aynı.
Ben <laughs> oh.
Bu, bu eski oldlarındır.
Ben
Bu versus bu. Bu daha iyi.
ben gariban.
Sen kimi alacaksın? Ben Dynamike'a bu kostümü aldım. Haberin var mı?
Ne?
Küf, gizemli kostüm.
Hı? Ben de ben malı şey güzel şey hani yüz iki elmas çıkardığımda bu otuz iki idi ya, annemin hesabında dedim bunu alayım, yok sonra vazgeçtim almayacağım diye. Diye sonra destansı dostum aradım gizemli dostumun yerine.
<laughs>
Yani üç karakter mi ne çıkarabildim? Pardon dört. Oğlum şunlar bak sezonla. Şunlar bak sezonla heyecanlı mısın? Ben çok heyecanlıyım. Oo. Artık bu düzen bu yeni mi deldi şöyle yazınca çıkıyor ya.
Aynen yeni geldi. <laughs> Yazdım. <laughs> Nereye alayım? Şunu şuraya aldım. Sıfır kişi sıfır. <laughs> Tamam. Yazıyor. <laughs> Gözüküyor. Ana bir kişi izliyor. <laughs> Arkadaşlar az önce bir hata oldu. Evet.
Kim izliyor? Cidden. Ne izliyor?
<laughs> Çıktı.
Oğlum.
Aa, çok iyiydi ama o şeyi gördükten sonra çıktı direkt. Ben yokum dedi canlı yayında. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi ama değil mi? Bir dakika ben duraklatayım mı? <laughs> Yazdığın an duraklatacağım.
Arkadaşlar, canlı yayınımız bitti. Bay bay.